Bir ses hayal et ki hem yürekleri parçalasın hem aşka, kardeşliğe dair umut versin. Öyle bir kadın hayal et ki bir ömür boyu inandıklarından bir adım geri atmasın ve yetmişine merdiven dayarken dünya çapında ünlü olsun. Ya da hiç yorma kendini. Biz sana dilimiz döndüğünce onu anlatalım. Makedonya Türk'ü bir babayla Kırım Tatarı annenin kızı olarak bin dokuz yüz kırk sekizde Muğla'da dünyaya geldi. Babası veterinerdi, müzik aşığıydı. Çocukluğu Anadolu'yu karış karış gezerek geçti. İlk enstrümanı mandolinle beş, gitarla on yaşında tanıştı. on yaşındayken babasını kaybetti. Annesi üç kardeşiyle onu tek bir öğretmen maaşıyla okuttu. Aileden gelen müzik sevgisini yüreğinde büyüttü. yetmişlerin başında profesyonel müziğe adım attı. Halk türkülerimizi gitarla yorumladı. Bize ait destansı güzellikteki şiirleri şarkılara dönüştürdü. Kardeşlerinin Ankara'da işlettiği Cem Karacalar'ın, Barış Manço'ların sahne aldığı Beethoven adlı mekanda Selda da sahne aldı. Şarkılarını söyledi. Ankara'da dört şarkılık bir bant doldurdu. İstanbul'un yolunu tuttu. Gel gör ki dinlettiği hiçbir plakçı şarkılarını beğenmiyordu. Yılmadı. Ankara Radyosu'nun yolunu tuttu. İşte o radyoda duyar duymaz halk Selda'ya aşık oldu. Güzeller güzeli sesiyle o türküleri, o mısraları bu genç kızdan duyunca halk mest oldu. kırk beşlikleri yok sattı, tanındı, sevildi. Şarkı sözleri siyasi, duruşu protesti. Zeki Müren Koçero'yu dinleyince Bağcan için kıza bak ne korkusuzca küfrediyor demişti. O şarkı sebebiyle yirmi dört Nisan bin dokuz yüz seksen dörtte tutuklanarak hapse atıldı. Yine aynı Zeki Müren gazeteden haberi alıp hapisten çıktığında Selda Bağcan'ı hemen arar. Sabahın yedisinde. O sebeple bu camiada Zeki Müren'e bir başka kıymet verir Selda Bağcan. Üç kez daha mapus damlarına düştü. bin dokuz yüz seksen yediye kadar pasaport verilmediği için yurt dışı konserlerine gidemedi. yirmi sene memleketteki tek televizyonda şarkıları yasaklandı. Yılmadı. bin dokuz yüz seksen yedide İngiltere'den Hollanda'ya birçok festivalde şarkılarını söyledi. Glastonbury'e çıktı, çok beğenildi. Zira sesinin, müziğinin evrensel olduğunu insanlar fark ediyordu. Üretmeye, şarkılarını söylemeye devam etti. bin dokuz yüz seksen dokuzda ve doksanda tüm Türkiye'yi dolaşarak halka açık ücretsiz konserler verdi. doksan ikide Aysel Gürel'in sözlerini yazdı. Ziller ve iplerle yeniden zirvedeydi. Canımı Yakanlar Baktı Dumana türküsünü Sivas katliamında yaşamını yitirenlere ithaf etti. bin dokuz yüz doksan üçte Uğurlar Olsun'u okudu. Hain bir suikastla aramızdan ayrılan gazeteci Uğur Mumcu'nun ardından bir ağıt gibi yaktığı bu şarkısı her yirmi dört Ocak'ta yüreğimizi içten ve derin bir yerden titretti. iki bin yılında Antakya yolunda trafik kazası geçirdi, ölümden döndü. İyileşti, yine müziğe devam etti. Sonra yıllar iki bin altıyı gösterdiğinde İngiltere'de çıkan Türkülerimiz iki albümüyle Yurtdışı şöhreti uçuşa geçti. Onun ince ince bir kar yağar yorumunu kendi şarkısında kullanan Mos Def o şarkıyla Grammy'ye aday oldu. O kendisine diva dedirten biri değil. Rolling Stones'a göre yüz yılın yüz divasından biri seçilen The Times'ın yaşayan efsane dediği Selda Bağcan. Artık rock grubu Boom Pam'le sahne alıyor yurt dışında, festivallerde fırtına gibi esiyordu. Efsane Barselona konseriyle Avrupa gençliğine halay, Polonya'da meydanı dolduran kırk bin kişiye yuh çektiriyordu. Universal'la dünya çapında bir sözleşmeye imza atıyordu. Peki biz onun kıymetini bir Baggins kadar, şu bizim Kızıl Florence kadar bilebildik mi?
This is uh, Zelda. Amazing.
Kıymetini yıllardır bilenleri tenzih ederiz. Fakat bir gerçek var ki büyük bir kitle de Selda Bağcan'ı yurt dışında ünlenince dinlemeye başladı. Şimdi ne kadar sitem etse, ne kadar ben sizi hep çok sevdim, siz beni niye şimdi sevdiniz dese haklı. Zira bu sıcaklığa sadece elin batılısı değil, müziği, insana seven kimsenin karşı koyması mümkün değil.
Welcome, folks. Nice to see you here. <laughs>
Anne olma hayali. O her zaman bu hayalle yaşadı. Ancak o hayali gerçek olmadı ama gel gör ki o şimdi yetmişine merdiven dayamışken bizim gibi ona hayran milyonlar için kırk kadar kedisiyle hala müzik için yaşayan tonton bir babaanne. Siyasi görüşünü beğenip beğenmemek herkesin kendi tercihidir. Ama Selda Bağcan inandıkları uğruna bedel ödemiş, şarkıları yıllarca televizyonda yasaklıyken bile asla taviz vermemiş, cesaretini ve duruşunu bu yaşında bile sergileyen Türk müziğinin bir devidir. Selda Bağcan Anadolu'nun sesidir. Tıpkı Aşık Mahsuni Şerif, Neşet Ertaş, Aşık Veysel gibi bir ozandır. Ağaoğullarının eğlencesi değil, Anadolu'nun oğulları ve kızlarının ozanı olmuştur. Onların kuşağı, ah onların kuşağı, Selda ablamız, Barış Manço, Cem Karaca, Erkin Koray ve diğerleri. Her biri kendi orijinal soundlarıyla deneysel işler yaptılar. Türk müziğinin altın yıllarını yaşattılar. Selda Bağcan'a dair ufacık bir haberi bile çok görüp Edirne'yi geçince ismini kimsenin bilmediği ünlüleri şununla görüldü, milyon dolara ev aldı diye sürmanşet haber yapan medyaya inat, Selda Bağcan Türkiye'nin dünyada en ünlü ve sevilen sesidir.